Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sekizinci alıştırma. İc'alil kelimati taliyete ahvalen fi cümelin müfidetin ma'a vad'iha fi suretiha sahihati kema fil misali. Örnekte olduğu gibi aşağıdaki kelimeleri doğru forma koyarak anlamlı cümleler içerisinde hal haline getir, hale dönüştür. Efendim burada el kelimati taliyete ic'al çift nesne alan fiilinin birincisi ahvalen ile başlayan ifade ise e, ikinci e, mef'ulüdür. Birinci mef'ul, ikinci mef'ul. Meale ifade de e, efendim hal ögesidir. Haşi'un, huşu içinde. Yakiful mü'minu haşi'an beyne yedillahi. Mümin Allah'ın huzurunda huşu içinde duruyor. Fiil, fail, hal, mef'ul fih. Haif. Ferrat tıflu minel kelbi haifen. Çocuk köpekten korkarak kaçtı. Ya da çocuk korkarak köpekten kaçtı. Fiil, fail, M B G S, hal. Samitun. Sessizce. İsteme'at tullâbu ile dersi samitine. Öğrenciler dersi sessiz bir şekilde dinlediler. Fiil, fail, M B G S, hal. Müsri'at. Hızlı, koşarca. Hariceti talibatu, hariceti talibatu mines saffi musri'atin. Öğrenciler sınıftan hızlıca, süratle, çabucak çıktılar. Fiil, fail, M B G S, hal. Caliseyn, oturarak. Raytu talibeyni caliseyni fil hadikati. Öğrencileri bahçede otururlarken, oturur halde gördüm. Raytu fiil fail, et talibeyn meful, caliseyni e, hal. Fil hadikati meful fihtir. E, calis kelimesinin meful fihi olabileceği gibi ray fiilinin de meful fihi olabilir. Mübtesimat, gülümsüyorlar. Hareceti şuraya harece demişiz. Harecet. Harecet. Hareceti talibatu minel imtihani mübtesimatin. Bayan öğrenciler sınıf, sınavdan gülümseyerek çıktılar. Gülümseye gülümseye çıktılar. Fiil, fail, M B G S, hal. Muntasirune, muzaffer. Adel cunudu minel harbi muntasirine.
Askerler savaştan muzaffer bir şekilde, galip bir şekilde döndüler. Fiil, fail, M B G S, hal. E, muntasirune e, yapısında değişiklik yapmadan hal yapmak istersek o zaman önüne zamir getiririz. Hum muntasirun. Sonra da isim cümlesi olduğu için vav koyarız başına. Adil cunudu minel harbi ve hum muntasirune deriz. Müttefikani. Uzlaşım içinde. An, anlaşık. Aynı fikirde. Haricer reisani minel içtimai müttefikayni. E, iki başkan toplantıdan uzlaşmış, anlaşmış bir şekilde çıktılar. Fiil, fail, M B G S, hal. Neşit, dinç, çalışkan, aktif, faal. Adet talibi minel utlati neşitan. Öğrenci tatilden dinç bir şekilde döndü. Fiil, fail, M B G S, hal. Efendim bu e, ünitede genelde müfret soylu hal e, örneklerini gördük. Görmekteyiz. İstebdil ma beynel kavseyni bil kelimatil münasibeti fîmâ ye'ti. Parantez arasındakileri e, uygun sözcüklerle yer değiştir. Parantez arasındakiler e, efendim burada bir cümle veriyor. Bu parantez arasındakini e, ilgili sözcükle yer değiştiriyor ve diğerlerini de ona göre uyarlıyoruz. El mühendisul faizu, kazanan mühendis, teselleme caizetehu mesruran, ödülünü sevinçli bir şekilde teslim aldı. Müpteda, geri kalanı haber. Müptedamız sıfat tamlaması tabi. Haberimiz fiil cümlesi soyundan. Mahallen merfu. Teselleme fiil, faili gizli, caizetehu meful, mesruran hal ögesidir. Bak önce dış iraba tabi tutuyoruz. Müpteda haber diyoruz. Sonra da haberi kendi içerisinde fiil, fail, meful, hal ögelerine ayırıyoruz. Efendim iç irap çerçevesinde el mühendis mevsuf, el faiz onun sıfatıdır e, deriz. E, cümleyi e, tahlil ederken tek sözcük kalana kadar bu işlemi sürdürebiliriz. Mesela caize muzaf, hu muzafın ileyh. Şimdi el faize kelimesini bu cümleye koyarsak e, bu tekil ve müennes, e, o zaman şuradaki zamir ona göre uyarlanır, fiil ona göre çekimlenir, mühendis ona göre müen, e, tekil müennes olmalıdır. Yani şöyle denilmelidir. El mühendisetul faizetu tesellemet caizeteha mesruraten.
Anlamında bir değişiklik yok. Yukarıdaki erkek mühendisti, bu bayan. Teselleme ikil ve müzekker. Fiil çekiminden ben bunu biliyorum. O zaman el mühendisanil faizani teselleme caizetehuma mesrureyni. Şu zamirlere efendim ekil, e, bunlara çok dikkat ediyoruz. Uyarlama. Bu uyarlamalar çok önemli. E, el mühendisetani ikil e, efendim bayan mühendis. E, sıfatı ona göre uyarlanır. Fiil ona göre çekimlenir. Kendisine dönen zamirler de ona göre uyarlanır. El mühendisetânil faizetâni tesellemete caizetehuma mesrurateyni. Caizetehum. Hmm. Hum. O zaman müzekker çoğul eril. El mühendisûnel faizûne tesellemu caizetehum mesrurîne. El mühendisat çoğul akıllı müennes. El mühendisatul faizatu tesellemne caizetehunne mesruratin. Entum. Entum e, entum zamirdir. E, şuradaki fa, faiz sıfatları düşürülüyor. Çünkü zamir mevsuf olmaz. Entum tesellemtum caizetekum mesrurine. Teselleme. Huve teselleme caizetehu mesruran ya da tesellemeyi enteye uyarlayacak olursak ente tesellemte caizeteke mesruran denilebilir. Entunne. Entunne tesellemtunne caizetekunne mesruratin. Bakınız arkadaşlar, zamirler e, veya zamir değeri taşıyan isimler değiştikçe fiiller de ona göre çekimlenmekte. Kendilerine dönen zamirler ona göre uyarlanmakta. Efendim mesrurat, mesruran, mesrurin, mesrureyn, mesrureteyn. Buradaki hallerin hepsi mansup. Ama sözcüğün yapısına göre bazen mesruran, mesrureten örneğinde olduğu gibi fetha ile mansup. Mesrureyni, mesrureteyni örneğinde olduğu gibi ye ile mansup. Mesrurine ye ile mansup. Mesruratin kesra ile mansup efendim olmaktadır. Burada bir alıştırmada uyarlama var sanırım. Hasale Muhammedun ala, ala şehadeti camiiyyeti. Muhammed üniversite diplomasını elde etti. Kazandı. Fiil, fail, M B G S. Hasale Muhammedun ala şehadeti camiiyyeti. Ferece'a ile menzilihi musri'an.
Hızlıca, süratle evine döndü. Fiil, fail gizli, M B G S ve hal. Feşahede ummehu feşahede ummehu vâkifeten tantaziruhu. Annesini kendisini bekler halde ayakta gördü. Şahede fiil, faili gizli, ummehu meful, vâkifeten birinci, tantaziru ikinci hal ögesidir. Ve cera nahvehu ihvetuhu mühenniine. Kardeşleri ona doğru tebrik etmek üzere koştu. Cera fiil, nahvehu meful fih, ihvetuhu fail, mühenniine hal ögesi. Şimdi bu cümleyi okuduk. Ögeleri ayırdık. Efendim, hasele Muhammed ve Faysalun. Yani Muhammed yerine faili ikili yapacağız. Atıf soylu. Ve cümleyi yeniden uyarlayacağız. Anlamlarında bir değişiklik yok. Sadece Muhammed yerine Muhammed ve Faysal e, diyeceğiz. Hasele Muhammedun ve Faysalun ale, ale şehadetil camiiyyeti ferece'a ila menzilihima musri'ayni feşaheda ummehuma vakifeten tentaziruhuma ve cera nahvehuma ihvetuhuma mühenniine. Hasalet tullab. Şimdi failimizi çoğul müzekker yapacağız. Az önce atıf soylu ikil yaptık failimizi. Şimdi tek bir sözcükle. İsteseydik şöyle de diyebilirdik. Hasele Muhammedun ve Faysalun ve Aliyun. Hani hep şunu söyledik ya, bir ögeyi bir ögeyi ikili ya da çoğul yapmanın akla gelen ilk e, iki, iki yolu şudur. Bir, atıf grubuna müracaat etmek. Mesela Muhammedun ve Faysal'ın ikili yaparsın. Ya da sözcüğü tesniye yapmak. Et-talibani gibi. Hasalet tullâbu ale şehadeti camiiyyeti fereca'u ila menzilihim musri'ine feşahedû ummehum vâkifeten tantaziruhum ve cera ve cera nahvehum ihvetuhum mühenniine. Diyeceksiniz ki mühenniine fail tekil, ikil, çoğul da olsa hep mühenniine idi. E çünkü şuradaki erkek kardeşler çoğul ve bu onun hali. Peki cera niye tekil çekimlendi? Çünkü cera e, failinden önce geliyor. Fiil failinden önce geldiğinde hep tekil çekimlenir. Hasale örneğinde de olduğu gibi. Oysa e, ilgili isim önce geçtiğinde peşinden e, bir fiil geldiğinde e, o isme göre çekimlenirler.
Bakınız, hasale et-tullâbu sonra reca'u diyoruz. Efendim e, kısa mı sürdü? Bakalım başka alıştırma var mı? Burayı yaptık. Okuma parçalarını okumuyoruz. E, efendim sekizinci alıştırmadaymışız. Ben az önceki e, şu cümleyi Ayşe üzerinden e, sürdüreyim. Hasalet Ayşetu ale şehadeti camiiyyeti ferecaat ila menziliha musri'aten feşahedet ummeha vâkifeten tentaziruha ve cera nahveha ihvetuha mühenniyine. Peki Ayşe ve Fatma üzerinden sürdürüyorum. Hasele Ayşetu ve Fatımetu ale şehadeti camiiyyeti fereca'ata ila menzilihima musri'ateyni feşahedeta ummahuma vâkifeten tentaziruhuma ve cera nahvehuma ihvetuhuma mühenniyine. Son bayan öğrenciler üzerinden sürdürüyorum. Ha, hasalet, evet, Ayşe deyince hasalet, Ayşe ve Fatıma deyince hasalet, e, et-talibatu deyince yine hasalet et-talibatu vasıl halinde. Ha, hasalet et-talibatu ale şehadeti camiiyyeti fereca'ne ila menzilihinne musri'atin feşahetne ummehunne vâkifeten tentaziruhunne ve cera nahvehunne ihvetuhunne mühenniine. Anlamı aynı. Yani öğrenciler üniversite diplomasını elde ettiler. Ee, hemen e, evlerine döndüler. E, hemen, hemen evlerine hızlıca döndüler ve annelerini kendilerini bekler halde ayakta gördüler. Ee, kardeşleri, erkek kardeşleri onlara doğru e, efendim kutlamak üzere, tebrik etmek üzere koştu. İstifade ettiğinizi umuyorum. Bir sonraki efendim e, dersimiz yine hal ama türleri. E, görüşürüz arkadaşlar.